Evet.
Şu Eren Bey'i görelim mi?
Tabii.
Evet.
Bir siz de bir izleyin hocam. Bak gözüne bak şey yaparken neler yapmışlar adamın.
Tabii. Tabii.
Alın çizgisine.
Benim de burada bir boşluk vardı. O boşluğa dolgu yapılırsa daha güzel duracağını söylediler. Bu işlem yirmi ile kırk saniye arası sürdü. Ee, işlemi yaptılar. Buraya dolgu malzemesi koydular. Kendisini Almanya'dan gelen e, doktor olarak tanıttı bayan. E, ve kendisi bunun karşılığında dört bin beş yüz lira gibi bir ciddi bir para aldı. E, devamına on beş gün sonra tatile gittiğimde güneşlenirken buralar böyle şişti. Ve bu üç ay boyunca peçeteyle gezdik. Antibiyotik iğnelerle e, gönderdiler ve iğneleri kullandım ve e, Nişantaşı'nda bir hocamıza gittiğim zaman bunun içini temizledi ve bunun işlemi bir ay, bir buçuk ay sürdü. Bunun karşılığında burası boşaldı ve e, tertemiz bir hale gelmişti. Ama bundan beş gün önce tekrar e, burası lüksetti ve e, dün itibariyle gözümü komple kapladı. E, hocalarımızın verdiği antibiyotiklerle burası tekrar düzeldi, açıldı gözüm. Bütün her şey burada toplandı ve burası normalde çukur olmasına rağmen e, çukur doldu ve bu kadar da üstte şişti. E, ve bununla ilgili Perşembe günü tekrar e, tekrar bir operasyon geçireceğiz. Bu operasyon neticesinde e, orayı tekrar boşaltacaklar ve artık gözüme sıçramaya başladı. Buralarda zaten e, şişmişti. Buralar zaten ezikliği de belli oluyor artık. E, bununla ilgili nasıl bir e, yol izlememiz gerekiyor? Hocamızın da fikirlerini almak istiyorum.
Of hocam ya.
Yanlış yerlerde hocam işte işlemler.
Evet. Evet. E, şimdi evet e, dolgunun e, şu e, kaş arasındaki olan oluğa yaptığımız dolgu işlemi. Klasik bildiğimiz, sizin de karşılaştığınız, duyduğunuz arkadaşlarınızdan bir işlem. Ama özellikle demin de vurguladım, ben söyledim. Yani bunların e, bir uzman doktorların elinde, uzman doktorların elinde bilinen bir dolguyla yapılmasında her zaman fayda vardır. E, şimdi evet, o kısma geleceğim.
Hocam alerjik bir bünyesi varsa olabilir mi?
Ee, şöyle bakalım olaya. Eğer ciltte e, o dolguya reaksiyon yapmış olabilir. Yaparken orada damarın içine e, enjekte edilmiş olabilir. Bir komplikasyon oluşabilir. E, şimdi tam iyi bir değerlendirmek lazım, muayene etmek lazım. Ya da yapılırken enfeksiyon olmuş olabilir. Yani o kadar faktörlere bağlı ki bu durumun oluşması. Yani e, her zaman e, yanlış iğne, yanlış personel şeklinde değil de kombine bir değerlendirmek lazım. Hani doğrusunu,
Hmm.
Peki geri dönülebilir mi?
doğrusunu.
Yani düzelebilir mi?
E tabii ki ne yapılacak? Apse olmuşsa, anladığım kadar apse olmuş. O bölgede göz bölgesine e, reaksiyonlar oluşmuş a, e, apseye bağlı. E, geriler, o kızarıklıklar gider, içini boşaltmak lazım. Zaten yapılmış aynı işlem. E, gerekirse birkaç cerrahi müdahaleyle e, tam eski bir görüntüsü olmasa da ufak tefek seke, sekellerle yine de bu olay atlatılabilir.
İz kaldı yani.
E, e tabii maalesef, maalesef ama her zaman bunu da söylüyoruz. Yani e, belki de e, Hızlı bir şekilde e, dolguları eritici şeyler yapılabilirdi. Hani e, tartışmaya çok açık bir konu aslında Alişan Bey. Yani e, ama yine de her zaman salonlar, güzellik uzmanları dolgu konusunda e, biraz dikkatli olunması gerekiyor her zaman.
Yapılmaması gereken yerler.